İkinci Dünya Savaşı sonrasında demir perde inmiş, karşılıklı nükleer silahlanma yarışı artık güç dengesini dehşet dengesine dönüştürmüş ve Soğuk Savaş'ın en ufak bir krizi bile bir anda sıcak savaşa evrilme riskini getirmişti. İki kutup arasında bunlar yaşanırken bin dokuz yüz elli beşte Bandung Konferansı toplanmış ve eski koloni ve sömürge ülkeleri topyekün bir bağlantısızlar hareketi başlatmıştı. Tarihin kadranı bu atmosfer içinde ilerlerken bin dokuz yüz altmış iki yılında Küba füzeleri bunalımı ya da Ekim krizi diye bilinen olay Küba'da A B D ile Sovyetler Birliği'ni bir savaşın eşiğine kadar getirmişti. İki dev nükleer güç tehlikenin boyutunu anlayınca dünya bir detant yani yumuşama dönemine girmişti. Her iki bloğun lideri olan ülkeler hafiften bir gevşeme başlatmış ve Türkiye gibi orta büyüklükteki ülkeler biraz daha özerk dış politika izleyebilir hale gelmişti.